Yüce Allah'a hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa'sına, aline, ehli beytine, itretine ve onların izinden giden bütün ashab-ı güzine, bütün müminlere selam olsun. Allah'ın peygamberleri ve dostları, ehli beyti her halükarda adaleti ayakta tutan kullardır. O insanların nefislerindeki, kendi dünyalarındaki, ailelerindeki, cemiyetindeki, yani merkezde muhite, orada Allah'ın ölçüsü neyse onu yaşayan insanlar, hakkın şahitleridir bunlar. Bu hakkın şahitlerinin hiçbirisi ne peygamberler, ne ehl-i beyt, ne onların izinden gidenler. Hiçbirisi kendilerine kul olun demez. Allah'a çağır. Ayet-i kerimede öyle. مَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُؤْتِيَهُ اللّٰهُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ devam ediyor ayet-i kerime. Ali İmran suresi yetmiş dokuz ve sekseninci ayetler. Kendilerine kitap, hikmet veya idare fark etmez. Bakınız, hüküm ifadesinde hem ilim manasında hikmet var hem de idare manasında yetki var. Ve peygamberlik verilen hiçbir insan kûnû ibâdelli min dûnillah, Allah'ı terk edin de bana kul olun diyemez, demez. Ne der? Der ki velakin kûnû rabbaniyyîne bimâ kuntum tuallimûnel kitâb ve bimâ kuntum tedrusun. Okuduğunuz ve okuttuğunuz şu Kur'an'ın hükümlerine göre siz Allah'a kul olun der. Yani hizmetinizi Allah'a yapın. Amellerinizdeki niyetiniz, gayretlerinizdeki niyetiniz hep Allah'ın rızası olsun. Çünkü Allah'ın rızasının olmadığı bir yerde peygamber yoktur, imam da yoktur, hiçbir şey yoktur. O bakımdan Allah'ın haram kıldığı bir işle ne Allah'ın peygamberini razı edebilirsin, ne Allah'ın peygamberinin ehli beytini, ne Allah'ın dostunu, ne de müminleri. Çünkü orada Allah razı değil ki. Allah'ın razı olmadığına peygamber razı olur, ehl-i beyt razı olur, Allah'ın dostu razı olur dersen o zaman Allah'a iftira atmış olursun. O zaman onları Allah'la karşı karşıya bırakmış oluruz. Allah muhafaza etsin. İmam Cafer-i Sadık Efendimiz der ki, sakın ha der, sakın ha bir yanlış yaptığımız zaman, yaptığınız zaman ben İmam Cafer'in talebesiyim demeyin diyor. Çok enteresan bir şey ikazı var. Çünkü diyor sizin o yaptığınız yanlışı bize nispet ederler. Kendi etrafındaki insanların bile yanlışından haya eden bir imamdan bahsediyoruz. Öyle bir hassasiyeti bir mümin yaşarsa o zaman o müminin kalbi Allah'a da açılır, Resulullah'a da açılır, Ehl-i Beyt'ine de açılır, Allah'ın dostlarına da, müminlere de açılır, hikmete açılır. Aksi halde ne olur biliyor musunuz?
İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah. Bu ayet-i kerime çok önemli. Çünkü bu ayet-i kerime Ebu Zer-i Gıfari Hazretleri ile Muaviye'nin kavga ettiği ayetlerden biridir. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh. Allah onun şefaatine bizleri nail eylesin. Bu nedir bu ayet-i kerime biliyor musunuz? Yahudiler ve Hristiyanlar kendi papazlarını ve hahamlarını Rabler edindiler. Adi İbni Hatim ki İmam Ali Efendimizin de çok yakın dostlarından biri. Daha yeni Müslüman olmuş, İslam'a <laughs> dahil olmuş. Hatta boynunda diyor haç var. Resulullah'ın huzuruna gelmiş, sohbet esnasında bu ayeti kerime okuyor, sohbet ediyor, ayeti kerime gelmiş. Kalkıyor diyor ki ya Resulallah bir şey diyebilir miyim? De diyor, buyur. Biz diyor papazlarımızı diyor Rab edinmiyorduk diyor. Sen önce diyor koynundaki haçı çıkar bakayım diyor ona. Çıkarttırıyor, derhal çıkart. Dönüyor tekrar diyor ki sizin diyor papazlarınız haramı helal yapıyorlar mıydı? Allah'ın helal kıldığı bir şeyi bu haramdır diyorlar mıydı? Diyorlardı. Allah'ın helal kıldığını haram, haram kıldığında helal diyorlar, diyorlardı. Ha işte buradaki ayeti kerimede erbaben min dunillah ittehazu ahbarahum ayeti kerime onları Rabler edindiler ifadesi budur diyor. Biz şayet sadece bu ayeti kerimenin hükmünü müminler olarak idrak etmiş olsaydık Allah'a andolsun Türkiye'de FETÖ davası diye bir dava olmazdı. Yahu kardeşim haramın hikmeti olmaz, batılın hikmeti olmaz, yanlışın hikmeti olmaz. Yok böyle bir şey. Dikkatli, hassas olmamız gerekiyor. Eğer bizim midemize haram, zihnimize, kalbimize manevi haram giriyorsa İslam'ı temsil etme noktasında omurgamız yumuşamaya başlar. Ya eyyühellezine amenu inne kesiran minel ahbari ve ruhban le yekulune envalen nasi bil batil. Ey iman edenler diyor. Ey iman edenler, müminlere hitap ediyor. Niye bunu anlatıyorum? Şunun için. Bu ayeti kerime Hristiyanların ve Yahudilerin önderleri, papazları ve hahamları haksız yere müminlerin mallarını yerler. Sakın ha böyle olmayın. Ebu Zer-i Gıfari Hazretleri ki Bedir Savaşı'na katılamadığı halde sahabe-i kiram Bedir Savaşı'na katılmış, divanda Bedir Savaşı'na katılmış olarak şey yapmış. Böyle bir insan, öyle ki öyle bir insan ki kendisine tahsis edilmiş olan divanda yirmi ata altın ile neticede hazineden para veriliyor. Her bir aldığını yine bir at satın alıp askerlere veriyor. Kendisine bir şey almıyor. Böyle bir iman ehli. Şam'a muhacir çıkıyor biliyorsunuz. Biraz da üçüncü Halife Osman Efendimizin uygulamaları, yandaşlarını Allah'ın fasık dediği insanları vali yapması, arkasından Cenab-ı Peygamber Efendimizin lanetlediği ve sürdüğü hakem Mervan'ın babası Hakem. Mervan efendim onun amcası zaten. E Mervan'ı mühürdar yapıyor yanına. Bütün melunları idareye doldurunca burada yaşanmaz diyor ve muhacir çıkıyor. Ama gittiği yerde Şam tarafı, Hazreti Peygamber'in hadis-i şeriflerinde Şam'ın mübarek oluşuyla ilgili rivayetlere istinaden hem de orada cihat e, sahası aynı zamanda cihatlara da iştirak ediyor. yirminin, yirmiye aşkın savaşlara katılmış o yaşına rağmen böyle bir mümin. Muaviye orada El-Hadra Sarayı inşa ediyor. Diyor ki ona, sen diyor bu sarayı neden yaptın? Nereden yaptın? Eğer diyor müminlerin ganimetinden, yani Allah'ın malından yaptıysan bu diyor hıyanettir. Yok bunu kendi paramla filan yaptım diyorsan bu da israftır. Her halükarda bu haramdır. Nereden diyor çıkartıyorsun bunu? İşte bu ayeti kerime. Papazlar ve hahamlar haksız yere mallarını yerler ayeti kerimesini okuyor. O diyor ki bu diyor müminleri bağlamıyor diyor. Hayır diyor, bu bizzat müminlere ve aynı zamanda Hristiyan ve Yahudilere aynı anda indi diyor. Bu bizimle ilgilidir diyor. Gerçekten Ebu Zer Allah'ın şefaatinden nail eylesin. Sözünün eri, İslam'ın delikanlısı. Ne yapalım bunu? Ben bu ben ben bu Şam'da bundan kurtulamam. En iyisi bunu tekrar Medine'ye göndereyim. Harala gürele gönderiyor onu Medine'ye. Halife çağırıyor onu. İmam Ali Kerremallahu Vecihe Efendimiz de beraber gidiyor. Diyor ki ya Ebu Zer ben de seninle geleyim. Halife Osman diyor ki, soruyor ona, sen diyor Cenab-ı Peygamber'den Ümeyye oğulları otuza ulaştığında kendilerine Allah'ın beldelerini yiyecek ganimet devlet, müminleri de kul yapacaklar ve dini de dünyaları için alet edecekler. Böyle bir hadis rivayet ediyorsun diyor. Böyle bir hadis var mı diyor. Diyor ki Ebu Zer Efendimiz, Allah'a andolsun ki diyor, ben bu hadisi rivayet ediyorum ve ben bu hadisi vahyin peygamberi, peygamberim Muhammed'imden duydum. Sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Tabi hiddetleniyor tabi. Ümeyye oğullarından olduğu için <laughs> Hazreti Osman. Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz buyuruyor ki Ebu Zer var ya diyor, Ebu Zer. Şu Ebu Zer'i görüyorsun ya, Allah'a andolsun doğruluk hususunda yeryüzü böyle bir mümini tanımamıştır diyor. Ve yine Allah'a andolsun ki diyor, hak üzere yaşamak hususunda hiçbir gölge, hiçbir gökyüzü bunun gibi birini gölgelendirmemiştir diyor. Böyle bir Ebu Zer'i Rebeze'ye çırılçıplak eşeğin atın ters tarafına bindirip, ama Muhammed Mustafa'nın da ona müjdesi var. O da bayrama gider gibi tek başına yaşayacak, tek başına gidecek, tek başına ölecek. İmam Ali Efendimiz, İmam Hasan, İmam Hüseyin uğurluyorlar. Medine'den Onu uğurluyorlar çünkü sürgün çıkıyor. Allah'ın ve Resulünün lanetlediği hakem Mervan'ın babası yüz bin dirhem hazineden para verilerek Medine'ye getirtiliyor. Ve Muhammed Mustafa'nın güzel gülü Ebu Zer-i Gıfari Efendimiz Rebeze'ye gidiyor. Böyle bir İslam'da bereket olacak, öyle mi? Böyle bir İslam'da Allah'a andolsun bereket olmaz. Çünkü Allah mümine kim olursa olsun adaleti dimdik ayakta tutma ve şahitlik yapma, kendi aleyhinize bile olsa doğruluktan ayrılmama hükmünü tahsis etmiş. Bu görevi vermiş. Ha kim bunu yaptıysa işte o adaletin sahibidir. İşte o imanın, İslam'ın ve Allah'ın nurunun sahibidir. Bunu yapmak için de gerçekten haramdan uzak kalacak bir karakter gerektiriyor. İster idarede olalım, ister sahada olalım, ister evde olalım, ister minberde, ister mihrapta fark etmez. Buyuruyor ki İmam Sadık aleyhisselam, Cafer-i Sadık Efendimiz, İzâ ra'eytumul âlime muhibben li dünyâhu fettehimuhu alâ dini. Şayet diyor kalbini dünyaya kaptırmış bir alim görürseniz onu dininizden, kendinizden uzak tutun. Dininizi ondan koruyun. Kalbini dünyalığa kaptırmış bir alim gördüğünüzde kendinizi, dininizi ondan koruyun. Uzaklaşın. Fe inne külle muhibbin li şey'in yahutu ma ehab. Çünkü kim neyi severse ona gider. Aynen niyet hadisindeki ifadesiyle. İnnemel a'malu bin niyyat ve innema likulli imri'in ma neva. Niyet nere, menzil ora. Bunun diyor niyeti nereyse menzil de orasıdır. Dünyayı seven, dünyaya kalbini kaptırmış birinin ahiretle işi olmaz. Çok enteresan. Hadis-i şerifin devamında çok enteresan. İnne edna ma ene sani'un bihim en enca halavete münacati an kulubihim. Burası çok önemli. Hadis uzun, Arapçasını okumuyorum. Allah Davud peygambere beyan buyurdu. İmam Sadık aleyhisselam bunu e, anlatıyor. Usulü Kafi'de cilt bir sayfa otuz altı. İlmin fazileti babı. Hadis numarası dört. Ve Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın İmam Cafer-i Sadık sayfa dört yüz altı eserinde. Allah Davud'a şöyle buyurdu. Benimle kendi aranda dünyaya gönlünü kaptırmış bir alimi vasıta sakın karar kılma. Ki bu seni benden ve benim dostluğumdan savurur, uzaklaştırır. Şüphesiz onlar benim kullarımın yollarının üzerindeki haramilerdir. Din haramileridir. Onlara karşı muamelemin en düşüğü, ben onlara öyle bir muamele ederim ki, nedir en düşüğü?
Onların kalbinden benimle münacaat etme tadını alırım ben. Yani bizi hakka taşıyan burakların da helal, temiz, tertemiz olması icap eder. Öyledir İmam Cafer-i Sadık Efendimiz. Biz sizi hakka taşıyan binekleriz, buraklarız der. Tertemizlikleri hakka taşır. Ha bu kirlenmeye başlayınca ister alim ol, ister molla ol, ister kürsüde ol, ister yerde ol, hiç fark etmez. Ve Allah bu insanla beraber işte ben hakka gideceğim diye düşünen insanın münacaat zevkini, ibadet zevkini alır ve Allah duvar örer.